Başında çalıştık, tezgahta çalıştık, torna başında çalıştık, parça bağladık, parça soktuk, işçiliği.
Staj Sigortası Mağdurları Derneği öncülüğünde düzenlenen program çerçevesinde Türkiye'nin dört bir yanından gelen binlerce staj ve çıraklık sigortası mağduru Kadıköy Rıhtım'da buluştu. Ellerinde Türk bayraklarıyla staj ve çıraklık sigortasının SSK başlangıcı sayılmasını isteyen döviz ve pankartlar taşıyan kalabalık staja adalet şeklinde sloganlar attı. Staj sigortası mağdurları attıkları sloganlarla kendilerinin EYT kapsamında değerlendirilmeyeceğini ve staj başlangıcının sigorta başlangıcı sayılamayacağını söyleyen Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'i de istifaya davet etti. Staj Sigortası Mağdurları Derneği Başkanı Ferhat Salman ve diğer konuşmacılar staj ve çıraklık sigortasının SSK başlangıcı sayılması gerektiğini belirterek bu konudaki mücadelelerini sürdüreceklerini ifade etti.
Evet, yanlış duymadınız. Maalesef öğrenciymişiz, stajyermişiz, bursiyermişiz.
Staja adalet, staja adalet, staja adalet, staja adalet.
Size katılıyorum Sayın Bakanım. Bu çocuk işçiliğine, ucuz iş gücüne teşviktir. Bunun önüne geçmek de sizin elinizdedir Sayın Bakanım. İstanbul'dan da tekrardan sesleniyoruz.
Staja adalet, staja adalet, staja adalet, staja adalet, staja adalet, staja adalet. Vedat Bilgin nerede? Stajyer burada. Vedat Bilgin nerede?
Stajyer burada. Vedat Bilgin nerede? Sosyal Güvenlik Kurumu sisteminde numaraları görünmüyor. Elemanın elinde diploması var. Bu işçinin elinde diploması var. İşe giriş bildirgesi, sözleşmesi, elinde koskoca bakanlığın verdiği diploması var. Biz de diyoruz ki zorunlu stajı yapmış, CİMER'e başvurmuş, hakime yazmış, SGK'ya gitmiş, sonuç yok. Güler misin, ağlar mısın?